Kayseri'de Erciyes Dağı'nın eteklerindeki yüksek irtifa kamp merkezi aynı anda altı takımın kamp yapmasına imkan sağlıyor. Sezon öncesi yüksek irtifa kampına futbol takımlarının ilgisi büyük.
Kış turizminin gözde mekanlarından Erciyes, yaz aylarında da sportif faaliyetlerle adından söz ettirecek. bin sekiz yüz yirmi metre rakımda yüksek irtifa kamp merkezi kuruldu. Tesiste iki futbol, iki antrenman sahası ve iki buz havuzu bulunuyor. Temiz havası ve yemyeşil doğanın yanı sıra tesisin şehre yakınlığı da önemli bir avantaj.
Futbol takımı geldiği zaman yaklaşık kırk beş elli kişilik bir ekiple geliyor. Ee, bu gelen misafirlerimiz hem antrenmanlarını yapıyorlar, hem otellerde kalıyorlar, hem şehre katkıda bulunuyorlar. Şehir merkezi buradan on beş dakikalık bir mesafede olduğu için.
yirmi yedi Temmuz'da tesiste dörtlü bir turnuva gerçekleştirilecek.
yirmi yedi Temmuz dört Ağustos arasında Erciyes Cup turnuvamız var. Buraya Belçika ekiplerinden Westerlo takımı, e, Kasımpaşa ve Samsunspor'u davet ettik. E, dördüncü takım da inşallah şehrimizin takımı Kayserispor olacak.
Aynı anda altı takımın kamp yapabileceği merkez, yerli ve yabancı futbol kulüplerini ağırlamaya hazır.
E, yerli takımlarda.